Sarıbaş, süt ve zeytin ürünleri olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında peynir üreterek başladığımız bu yolculuğa doğal lezzetler üreterek devam ediyoruz. Kaliteden ödün vermeden geleneksel damak tadına uygun lezzetleri teknoloji ile birleştirerek süt ve zeytin ürünleri üretmek en temel ilkemizdir. Balıkesir ilinin verimli topraklarından beslenerek yetişen hayvanlardan elde ettiğimiz sütlerimiz, sterilize edilmiş krom tanklarla tesisimize ulaştığında peynir olma yolculuğu başlamaktadır. Üretim tesisimize ulaşan sütler, alım noktasında ilgili gıda mühendisleri tarafından numuneler alınarak laboratuvar ortamında mikrobiyoloji ve kimyasal analiz ile uygunluk testlerinden geçirilmektedir. Temizliği ve kontrolleri yapılarak uygunluğu kabul edilen sütler, pastörize edilerek istenilen bölümlere sevk edilmektedir. Sürekli gelişen üretim teknolojilerini takip eden firmamız, eğitimli uzman kadrosu ile en sağlıklı peynirlerin üretimine destek vermektedir. Sarıbaş, süt ve zeytin ürünleri olarak Balıkesir'in Burhaniye ilçesi, çevre ilçe ve köylerindeki tüm süt üreticilerinden alım yapmaktadır. Bu sayede Burhaniye'yi sütün merkezi haline getirerek tesislerinde günde altmış ton süt işlemektedir. Ürünlerimizi daha geniş bir alanda tanıtmak amacıyla el değmeden sterilize edilmiş vakum makineleri ile ambalajlayarak yerel marketlere ve şarküterilere satış imkanı sunmaktayız. Bizler Sarıbaş ailesi olarak tesislerimizi gelişen ve değişen dünya standartları doğrultusunda gıda güvenliği kapsamında I S O yirmi iki bine iki bin beş Gıda Güvenliği Yönetim Sistemi ve I S O dokuz bin bire iki bin sekiz Kalite Yönetim Sistemi şartlarına uygun hale getirerek belgelendirdik.
Sarıbaş ailesi olarak sizlere en doğal, en kaliteli ve en temiz ürünleri sunmanın gururunu yaşıyoruz.